Football Manager iki bin yirmi dörtte Beşiktaş kariyerine kaldığımız yerden Trabzonspor'u iç sahada arayarak devam ediyoruz. En son Alanyaspor'a dostlar iki sıfırdan iki ikiye maçı getirmiştik. iki sıfır öndeydik. Ama Alanyaspor iki iki yapmıştı ve bir puanla ayrılmıştık sahadan deplasmanda. Şimdi ise kaldığımız yerden moral bozmadan Trabzonspor iç saha maçıyla devam ediyoruz. dört iki üç bir ile başlıyoruz maça. Ee, oyun sistemimiz Gegenpress. Kalede Mert Günok, Svensson, Necip, Malang Sarı sol bekte, Masuaku savunma rolünde. Önlerinde Gedson Fernandes ve Amir Hadziahmetovic oynayacak. Sağ kanatta Rashica, sol kanatta Rebic, ofansif orta sahada Andre Franco ve ileride ise Semih Kılıçsoy'la e, maça başlıyoruz. Trabzonspor karşısında Süper Lig maçında ilk maç, e, milli takım arasından sonraki ilk maç. Son beş maçta beş maçta bir gal-, e, beraberlik, iki galibiyet, iki de mağlubiyet aldık. Son maç beraber etmişti. Trabzonspor da son beş maçta dört galibiyet, bir beraberlikte çok iyi bir form grafiğiyle geliyor. Zaten ligde lider. Biz ise dördüncü sıradayız. yirmi üç puanla tabii kazanırsak Trabzonspor'la aynı puan olacağız. on ikinci hafta yine de ligi de, e, ligin yarısına yaklaşıyoruz. Yani on sekiz haftalık ilk yarının on ikinci haftası bitti. on üçüncü haftaya geldik. Aslında ligde de çok, e, az da maç yapmadık. Rebic'le ceza sahası ilk atak. Ante Rebic dışarı. Sağ ayağıyla vurdu. İki ayaklı Rebic. Solu daha güçlü tabii ama sağ ile vurdu. Direkten yanından dışarı gitti. Trabzonspor karşısında galibiyeti alırsak çok... Aa, Uğurcan Çakır sakatlandı kaleci Trabzonspor'da. Süper haber bizim için. Yani hem kötü hem iyi. Umut Güneş. Trabzonspor çıkarken Svensson kaptı. Svensson tekrar top bize. Gedson Fernandes kaptana döndü. Necip. Çok güzel. Güzel başladık Trabzonspor karşısında. Necip ortada Hadziahmetovic. Semih gerilere kadar geldi. Andre Franco boşluk. Andre Franco da Rebic'e. Rebic sol çapraz ceza sahası içi. Rebic. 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 Kaleci Taha. Çok güzel geldik. Çok iyi bir hücum organizasyonu yaptık. Kaleci kurtardı. Franco köşe vuruşu kullanıyor. Penaltı noktasında Berat uzaklaştırdı. Güzel başladı Trabzonspor'a. Baskı kurduk. Bir atak daha var. Masuaku. Rebic. Yine Masuaku. Rebic ceza sahası. Çıktı dışarı. Hadziahmetovic. Yine Rebic. Masuaku. Hadziahmetovic. Pas yapıyoruz. Boşluk arıyoruz. Gedson. Ceza sahası üstü. Rashica. Semih vurdu. Direkten döndü. Semih Kılıçsoy. Çok iyisin Semih. Gedson aferin. Gerilere kadar koştu. İnanılmaz bir top oynadık şu on beş dakikada. Bir direkten dönen topumuz. on beş dakikaya sığdı hepsi.
Bir karşı karşıya kaçtı Visca. Trezeguet offside yok mu? Bayrak kalktı. Trabzonspor gol attı ama gol incelenecek. Duran toptan yedik gol abi ya. Gol incelenecek. Bence gol geçerli diyecek. Evet, karar gol geçerli. Ya ilk atanda attılar golü ya. O da serbest. Necip ters bir kafa vuruşu. Necip terse vurdu Necip. Trezeguet dokundu. bir sıfır öne geçti Trabzonspor. Biz çok güzel oynarken Trabzonspor ilk şut ilk gol. Şirak bir şut bir gol. Masuaku serbest vuruş sağ kanattan kullanıyoruz. Taç çizgisine yakın. Masuaku arka direkt vur onu oğlum. Franco devam. Atak devam ediyor. Andre Franco ile bomboş. Sol çapraz Franco vur. O ne ya? Abi o nasıl bir şut ya? Ya bu kadar güzel oynayıp nasıl şu an skor burada? İnanın bilmiyorum. Yani çok da güzel oynuyoruz. Alanyaspor maçı da esasında güzeldi. iki sıfırdan iki ikiye geldi ama hani o iki sıfırlık süreç de güzeldi. Rakip iki kere gelip gol olmuştu. Yani Necip geri döndü. Bir atak daha var. Bakalım kimin atak? Sar. Hadziahmetovic dikkat. Masuaku güzel açtık oyunu. Masuaku, Rebic kaç. Masuaku çok riskli. Yine top bize. Gedson. Kaptık. Gedson'dan Rashica. Svensson gel. Rashica. Rashica. Gedson yine Rashica yerden Hadziahmetovic. Hadziahmetovic Semih. Semih aa, kaleci. Ulan yok be. Nasıl kurtardın onu be? Semih Kılıçsoy inanılmaz vurdu. Koçumsun be. Devam oğlum, atacaksın Semih. Köşe vuruşu. Sağ vuramadı. Hadi Hadziahmetovic. Rashica yerde hoca, penaltı yok mu? Yok. Geri döndü, atak bitti herhalde. Semih çok gole çok yaklaştık ama kaleci kurtardı Taha. Trabzonspor'da Uğurcan Çakır sakatlandı. Daha yani ikinci kaleci girdi. Daha iyi oldu dedim ama herif çok net pozisyonlar kurtardı. İkinci yarıda daha iyi performans bekliyorum sizden dedim. Takım konuşmasında devre arasında oyunculara şu an bir sıfırla devre arasına girdik. İç sahada Trabzonspor karşısında bir sıfır mağlubuz. Ama yani hiç hak etmedik şu an bu skoru. Hiç hak etmedik. Dakika altmış altmış beş oldu. Pozisyon yok abi. Hadi. Hücum ağırlıklıya döneceğim. Joaquin. Trabzonspor serbest vuruşu başladı. Eren. Jankovic git Semih. Semih git oğlum. Trejo geri döndü. Git git git. Kaleciye kadar bas.
Bırakma onu açıyor. Aferin. Bomboş Treo, Visca, bu ne ya? Oha. Vurmasın, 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 direkten döndü. Bir kere de onların dönsün. Bizim mi toplar direkten dönecek? yetmiş oldu. Şöyle diyeceğim. Daha çok çabalayın beyler diye bir kenardan sesleneyim oyunculara. Maç çok garip ya. dört şutları var. İkisi isabetli. bir sıfır bir gol beklentisi var. Bizim dokuz şutun dördü isabetli. sıfır doksan iki gol beklentisi. Hücum ağırlıklıya dönüyorum. Ee, kimi alıyorum bilmiyorum. Matsa Ahmetoviç çıksın, Zaracho girsin. Zaracho hiç oranın topçusu değil ki. Şöyle yapacağım. Franco Rashica. Rashica'yı beğenmedim bugün. Zaracho'yu attım sahaya. Semih kalsın. Hücum ağırlıkta döndüm, son on dakika kala hücum ağırlıkta oynayacağız. Belki biraz daha pozisyonumuz artar diye düşünüyorum. Lakin Eren ortada. Eren'den N'Koudou mu? Aa, N'Koudou eski Beşiktaşlı. Trabzonspor transfer etmiş N'Koudou'yu. Eren, N'Koudou, orta, Treo, Sar girdi araya. Yine N'Koudou, kafa, Visca arka direkte iki sıfır. Gol VAR'a gitti. Pozisyon incelenecek. VAR'da kontrol edildi. Gol iptal edildi. bir sıfır. Visca'nın kafa vuruşu iptal çünkü Visca ileride. N'Koudou arka direk. Evet. Çok net offside. bir sıfırla skor devam ediyor. Son beş dakika kala. Şöyle bir daha sesleneyim oyunculara. Bir atak var. Kaleci vuruşla başladı. Trabzonspor bizde kaldı. Chamberlain. Chamberlain vur. Chamberlain. Alex Oxlade-Chamberlain. doksanda attık bir bir. Hatayı affetmedik. Kaleci vuruşunda kalecinin pas hatası. Stopere döndü ama stopere uyudu. Chamberlain kaptı topu. Ceza sahasına girerken köşeyi harika vurdu. Alex Oxlade-Chamberlain bir bir. doksan artı üç verildi. Bir atak daha var. doksan artı ikideyiz. iki dakikada iki gol atar mıyız Trabzonspor'a? Svensson. Kaçtı Franco. Franco aldı. Çizgide Franco. Franco araya Zaracho. Offside yok, Zaracho pası Semih. Semih gol! iki bir. Semih Kılıçsoy. doksan ve doksan artı iki. Bütün maç durduk. doksanda bir hücum ağırlıkta döndük. Son beş dakikada maçı bitirdik. Zaracho harika bir ara pas. Semih Kılıçsoy iki bir yaptık. Geri döndük.
doksan artı üç. Eyvah, duran top. Hayır, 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 hayır. Çizgiden çıktı. Hayır, hayır, hayır. Out. Bu korner. Hoca bitir Allah'ını seviyorsan. Of, çizgiden çıktı. Svensson galiba çizgiden çıkardı topu. Bir daha dikkat. Lan vurmasın, vurmasın, vurmasın. Out. Hoca bitir. Maç sonu. iki bir Trabzonspor'u. Yani sonunda inanılmaz dramatik şekilde maçı çevirdi. doksan Alex Oxlade-Chamberlain, doksan artı iki Semih Kılıçsoy, iki dakikada maçı kazandık resmen. seksen dörtte de Trabzonspor'un golü iptal oldu. O gol iptal olmasa bu arada maçı bile çeviremeyebilirdik ama iki bir ile bir sıfırdan geri döndük İnönü'de ve iki bir ile kazanıp maç fazlasıyla şu an liderliği aldık. on üç maç sonunda yirmi altı puanla lideri Süper Lig'de Pendikspor'a Galatasaray kazanırsa muhtemelen liderliği alacak değilim ama mükemmel bir maçta doksan ve doksan artı ikide maçı çevirdik dostlar. iki dakikada maçı kazandık. doksan dakika durup son dakikaları sıkıştırdık. Şimdi PAOK deplasmana çıkacağız. Ee, bu PAOK maçını da oynayalım. Ee, Konferans Ligi'nde de çünkü yani kazanıp lider olmaya garantileyelim. Sonra da bölümü burada bitirelim. Şimdi PAOK maçı maç öncesinde görüşmek üzere. UEFA Konferans Ligi'nde liderlik için liderliği garantileyip gruptan çıkmak için, e, lider şekilde PAOK'u yenmemiz gerekiyor ve deplasmana geldik. Mert, Svensson, Necip, Koley, Malang Sarı sol bekte oynatıyorum bu maç. Ve önlerinde El Musrati, Gedson Fernandes sağ kanatta, Milot Rashica solda, Rebic, Andre Franco ofansif orta saha ve ileride ise Semih Kılıçsoy ilk on bir ile PAOK deplasmanına çıkıyoruz. Kazanırsak gruptan lider olarak çıkıp son on altıda, otuz iki değil de artık son on altıda, e, başlayacağız bir sonraki, e, tura elemeye. Kazanırsak zaten sonra çeyrek final. Bu çok, çok büyük bir avantaj. Yani son otuz ikide değil, son on altıda başlamak, bir tur oynamamış oluyorsunuz. PAOK deplasmanına El Musrati, Malang Sarr e, ikilisiyle başlıyorum. Yani bir önceki maçtan, Trabzonspor maçından farklı olarak Malang Sarr'ı sol bekte. Bir aslında üçlü stoper hattı gibi oynatıyorum. Malang Sarr defansif biraz daha rolü olarak. E, onun için sol kanatta sol kanat oyuncusunu hücum olarak oynatıp sol beki biraz daha bunu savunmacı oynatıyorum. El Musrati sakatlıktan döndü. Hadziahmetovic oynamıştı bir önceki maçta. yirmi beşinci dakikaya geldik Yunanistan'da. Daha henüz pozisyon yok. Şutumuz da yok PAOK kalesine.
Yarım saat geçti. Çok kısır bir maç. Daha herhangi bir atak gösterilmedi. otuz beş. Ya bu skor da olur. Beraberlik de olur bizim için. Bir sonraki maçta Kulüp Brugge'le oynayacağız çünkü iç saha maçı olarak. Biraz daha avantajlıyız. Andre Franco pozisyon var şimdi. Necip. Kırmızı formayla çıktık. Bu maça güzelmiş formamız. Svensson çizgide bindirdi. Ortası rakipten sekti. Jetson kaptana döndü. Necip çizgide Svensson. Rashica kaçtı, atamadı ona. Jetson El Musrati ortada güzel. Kurdu oyunu. Aferin sana Svensson. Svensson. Svensson kendi gidiyor dribbling haline. Svensson döndü. Jetson. Yerden Rashica son çizgi. Rashica çevirdi. Franco. Vur artık. Franco yerden Semih Kılıçsoy gol. Semih on ikinci golü bu sezon. Ya çok memnunum Semih'ten. Yaşı on dokuz hatta on sekiz galiba. Öz kaynak oyuncusu Semih Kılıçsoy bizi taşıyor. Franco yerden penaltı noktasının üstünden Semih çok güzel vurdu topa. bir sıfır öne geçirdi bize. P A O K deplasmanında Yunanistan'da. bir sıfır önde şimdi avantajlıyız. Jetson bir atak daha var. El Musrati, Svensson bomboş. Svensson. Jetson yanında. Ceza sahası. Jetson penaltı yok mu hocam? Yok. Ortaya çıktı. Hem de sol kanattan geliyorlar. Bizim boş kaldı Svensson. Çok iyi döndün. Ara pası. Aferin Necip. Pas arası. Geri çok iyi döndük. Biraz yordu bizi ama olsun. El Musrati sağda Svensson'a. Svensson Rashica'nın koşu yolunda pas Rashica. Rashica son çizgi yerden Semih, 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 Semih. Semih Kılıçsoy durdurulamıyor. on üçüncü golü iki sıfır öndeyiz. Bu sezon bütün kulvarlardaki on üçüncü golü lig ve Avrupa toplam on üç gol Semih Kılıçsoy, Rashica son çizgi yerden Semih aynı ilk gole benzer gibi vurdu. Çok güzel vuruyor bu topları bu çocuk ya. Semih. Durdurulamıyor Semih. İlk yarı bitti. iki sıfır deplasmanda öndeyiz. P A O K deplasmanında ve artık gruptan P A O K deplasmanında grubu lider olarak bitirmeyi garantiliyoruz. Tabii böyle biterse maç on beş puan yapıyoruz. Avrupa'da grupta hiç puan kaybetmeden, yani beş maçta beş galibiyet on beş puan. Son on altıdan başlayacağız artık. Grup etabından sonra bir tur oynamamış olacağız. Büyük, büyük avantaj bizim için. Bir de bizim kadro kısıtlı. Yani rotasyon, kadro derinliği yapmaya çalıştım yaz transferini ama ona rağmen kısıtlı bir kadroyla bir tur oynamamak bizim için büyük avantaj. Tabii devre arası olacak transfer dönemi için. Ama ne kadar bütçe verilecek onu bilmiyorum. Rebic'te bir atak var çizgide. Rebic Sarda geldi artık. Rebic arkaya vurur musun? Direkten döndü Rashica.
Direkten döndü. sekseninci dakikaya geldik. Bir değişiklik yapacağım ama şu ataktan sonra PAOK geliyor. Savunma arkası Svensson bırakma. Necip bırakma. Aferin Necip. Bir daha Svensson. Son çizgi yerden Mert. Necip vur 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 vur. Vur babacığım. El Musrati kenara alacağım. Amir Hadziahmetovic'i oynatıyorum. Andre Franco yerine de Andre Franco yerine de Zaracho'yu atacağım. Rashica yerine Chamberlain oynasın. Ee, Svensson çok yorgun. Aslında Fernandes de yorgun ya. Gedson'u da çıkaracağım. Daniel Amartey'i kaç değişiklik yaptık ya? dört mü? üç, dört. Son değişikliğimi de Svensson, Onur Bulut olarak kullanacağım. Svensson da çok yoruldu. iki sıfır öndeyiz deplasmanda. Yunanistan'da son beş dakikaya doğru gidiyoruz artık. Semih Kılıçsoy'un iki tane çok güzel golü. Peş peş attı golleri. Bize de galibiyeti getirdi. Çünkü dakika artık doksan, uzatmalarda bitiyor. Ve maç sonu PAOK sıfır Beşiktaş iki, deplasmanda PAOK'u da yeniyoruz. Trabzonspor geri dönüşünden sonra. Şimdi bir de PAOK'u iki sıfır yendik ve iki maçta iki galibiyet bu bölüm için. Ve on beş puan beş maçta beş galibiyet on beş puanla grubu lider olarak bitirmeyi garantiliyoruz ve son on altı turuyla başlayacağız artık. Ee, bu bölümlük bu kadar olsun. Bir sonraki bölüme Fenerbahçe deplasmanında Kadıköy'de, e, Fenerbahçe deplasmanıyla başlayacağız. Ee, bu bölümde iki galibiyet, Trabzonspor maçı özellikle çok güzeldi. Ligde de Pendikspor kazandı maçını yirmi yedi puan. Biz yirmi altı puanla Süper Lig'de ikinciyiz. Pendikspor'da yirmi yedi puanla lider ama on üçüncü hafta onlar muhtemelen düşüşe geçecek bir iki hafta sonra. O yüzden şu an biz aslında lider gibi bir şeyiz. Diyelim bu bölüm bu kadar olsun. Konferans Ligi'nde de lider olarak çıkmaya garantiledik. Ee, Semih Kılıçsoy dokuz gol. İnanılmaz bir performans Semih'ten. Ee, diğer bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.